Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle beraber telefondayız. Sizlerle beraber Minecraft'tayız. Bakalım bugün Minecraft'ta size ne diyeceğim. Arkadaşlar, Minecraft'ta duyduğuna göre ben ıssız ormanda yaşıyorum. Issız ormanda hiç gelişim olmadı yani. Yani ne bir şeye, ne hastane, yani ne köye vardık, ne bir şeye vardık. Nasıl kimse yok. Tek ben yaşıyorum. Ve arkadaşlar, ben devlet kurumlarını aradım. Artık buraya yeni yeni binalar, ağaçlar keseceğiz. Çok üzgünüm. Ama o ağaçlardan çok güzel katkılar yapacağız arkadaşlar. İşte devlet kurumu da tam tam olarak önümüzdeki şey açıldı arkadaşlar, devlet kurumumuz. İçine bağışlar yapıyor. Arkadaşlar inşallah bugün gelişecek bu ormanlarımız arkadaşlar. Ormanlar gelişim, gelişecek, gelişecek ama bu bizi kazıkladı. Yani ormandaki yaşayanlara mesela bak, mağaradaki yaşayanlara mesela bak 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 mesela bak şuralardaki bakın yeraltı gizli yer görüyor musunuz tahta? Orada insanlar yaşayanlara, orada yeraltı büyük bir bina var arkadaşlar. Ama herkesten herkesten arkadaşlar tam tamına iki yüz elli bin elmas topladı, biliyor musunuz? Onlar da ki çocuklarımızın sağlığı olsun, burada bir okul olsun dediler ve verdiler, varın yokun sattılar ve üç yüz elli bin elmas verdiler. Tabii ki de ben de verdim arkadaşlar. Ama sonuçta bizi kazıkladılar. Allah düştük. Bizi kazıkladılar arkadaşlar, gittiler. Bakın şimdi devlet kurumunun içine gideceğiz. Arkadaşlar içi bomboş, inan ki. İçinde kimse yok. Yani biz bile kalmamış. Arkadaşlar işte. Bakın böyle değişik yerleri var. Bura nere lan? La bura nere? Burada da değişik bir yer var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok karışık bir yer. Arkadaşlar işte sandıkların içi. Arkadaşlar bakın işte. Bütün elmaslarımızı almış, kaçmış arkadaşlar. Bir de bu yemekleri garibanlara dağıtıyordu. Biz de inandık, bize bağış yapıyormuş ama hiçbir şey arkadaşlar, boş. Şimdi arkadaşlar geldiklerinde burayı yok bulacaklar. Niye? Çünkü biz burayı ne yapacağız arkadaşlar? Patlatacağız. T N T'mizi alalım arkadaşlar. Onlar gümünü etti ya, attı yani. Yani istediler yani patlatmak. Bizi kandırmak da nedirmiş.
Sen kimseyi, sen Türkiye'yi mi kandırıyorsun oğlum sen? Hmm, işte, işte Türkiye'yi kandırırsan sonuçlar bu olur kardeş. Arkadaşlar güzel bir şey yapacağım. Böyle uzaktan patlatayım ki. Aa papağan merhaba. Merhaba papağan. Bakın hayvanları da öldürüyorlar arkadaşlar. Sırf onları öldürüp putlar yapıyorlar. Onlardan para kazanıyorlar. Evet arkadaşlar böyle şeyimizi de yapalım. Redstone tozumuzu. Arkadaşlar basıyorum. Düğmeye koyayım. üç, iki ve bir arkadaşlar. Arkadaşlar işte patlıyor. Buranın patlamasını zevkle izleyeceğim. Aha arkadaşlar patladı bildiğin ya. Bildiğiniz su geldi içeriye. Su gelsin içeriye, bir şey olmaz arkadaşlar. Çok iyi oldu arkadaşlar, onları da. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bu videonun sonuna da geldik. Arkadaşlar burada çok sisli olduğu için evimi kaybediyorum. Ev yok anasını satayım. Hı, arkadaşlar burada arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Onlara günleri gösterdik. Geldiklerinde perişan olacaklar arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.